Yedikleri yemekleri ya da yaptıkları eğlenceleri sosyal medyadan paylaşıyorlar. Veya turizm yerlerine, işte o imanlıların bile hayat, hayal bile edemeyecekleri o turizm yerlerinde gezdikleri, tozdukları ve orada çekildikleri, yedikleri, içtikleri, kaldıkları, girdikleri havuzları, eğlenceleri paylaşımlarını yapıyorlar. Ben şimdi size soruyorum. Bu Tanrı adamı böyle bir şey yapar mı? Tanrı adamı böyle bir şey yapar mı ya? Buna ihtiyaç duyar mı? Ya giderim, yerim, içerim, gezerim. Bir arkadaşım götürmüştür. Yerim, içerim, gezerim. Bir problem yok. Ama bunu orada paylaşmak gösteriştir. Evet. Paylaşmak gösteriştir. Yani bakın biz nerelere gidip geliyoruz, geliyoruz. Ha bak ne biçim restoranlarda oturuyoruz. Ha. Adamın birisi yıllardır pastörlüğünü, pastörlük yapıyor. Kendisini de çok önemli bir adam gibi görüyor. Ve şöyle bir yazı şey paylaşmıştı. Ya saat da üç oldu. Kaçıncı restoranta gidiyoruz? Bir tane künefe bulamadık koskoca Almanya'da. Beyefendi bunu paylaşıyor. Bulduğu restorantı da bulduğuna sevindiği için paylaşımda bulunmuş. Şimdi bir adam, bir iman eden adam, Tanrı'ya iman edip de Tanrı'ya hizmet ettiğini söyleyen bir adam bunu yapar mı ya? Ya canı küne, künefe istemiş olabilir. Ayıp değil, günah değil. Gidip bunu gece bir yarısı bir yerden bulmuş da olabilir. Bu da ayıp değil, günah değil. Oturup yemiş de olabilir. Bu da ayıp değil, günah değil. Bunu paylaşmak ne ya? Bunun adına gösteriş denmiyor mu? Bunun adına görgüsüzlük denmiyor mu? Gösteriş ve görgüsüzlük merakında olan bir insanın Tanrı'nın hizmetini doğru bir şekilde yapması, yapmış ol, olması mı, ol, oluyor mu? Yani yapmış mı oluyor? İşte az önce o yedinci bölümde okuduğumuz yer yirmi ikiden yirmi, otuza kadar olan yer. İsa dedi ya, ben sizi tanımıyorum dedi. Çünkü adam Tanrı'nın verdiği o zenginliği başkalarına gösteriş olarak kullanıyor. Efendim havuzun da kenarında bilmem ne yudumlarmış. Bize ne? Bize ne? Tanrı bereketlesin. Çoluğunla çocuğunla ye iç eğlen. Bize bir problem yok. Kıskanmıyoruz. Ama bunu yapman Tanrı karşıtı olan insanlara, onların yaptığı işlere yardımcı olman demek manasına geliyor. Bunu hala bu kafan almadı mı? Çünkü insanlara diyorlar ki sen aptal mısın ondalık veriyorsun? Sen enayi misin her gün kiliseye gidiyorsun? Haftada bir kiliseye gidiyorsun. He? Bak senin pastörün nerelerde geziyor. Bak senin pastörün nasıl yaşıyor. Senin gibi aptalların, senin gibi enayilerin parasıyla. İşte böylece siz Tanrı'nın hizmetine engel olmuş oluyorsunuz bu paylaşımlarla. Çünkü sizin gibi olmayan, gerçekten o ondalıklara ihtiyacı olan ve gerçekten o ondalıklarla Tanrı'nın hizmetini yapmış olan insanlara da vermiyorlar. Bu sebeplerden dolayı sizin gibilerin yüzünden. Hiç kimse size tatil yapmayın, yemeyin, içmeyin, giymeyin, eğlenmeyin demiyor ki. Kimse size bunu söylemiyor. Ama siz bunu cümle aleme duyurarak insanların sonuna kadar dayanmasını engelliyorsunuz. O adam bu sebeplerden dolayı dayanamıyor işte sonuna kadar. Son anda vazgeçiyor. Bana bunu söyleyenler bile oldu ya. Adam dedi ben imandan imandan vazgeçtim Baran abi ya. Lazım değil bana iman. Neden? Dedim neden? Görüyorum dedi pastörleri. Görüyorum şey. Sen dedim niye onlara bakıyorsun, İsa'ya bakmıyorsun? Ha ben İsa'ya bakayım ama bana öğretenler İsa'ya bak.